Herkese selamlar. Bugün Treehouse'a, Keeta'ya ve Arena-Z'ye bakacağız. Bunların ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Önümdeki ekrandan bu projeler hakkında size önemli noktaları paylaşmış olacağım. Aynı zamanda da önemli sorulara bakmış olacağız. Bunların arasından Treehouse en son Binance üzerinde listelendi. Arena-Z Loka olarak geçiyordu. Yeniden markalaştı. Ve aynı zamanda Keeta'da takipçilerimizden Orhan Hoca'nın istediği projelerden bir tanesiydi. Daha önceden de söylediğim gibi videoya sabit yorum bırakanlar arasından ve düzenli şekilde kanalı takip edenler arasından burada öneri olarak gelen projelerin belli bir kısmını inceleyeceğimi söylemiştim. Bugün de Orhan Hoca'nın belirtmiş olduğu iki projeden bir tanesi olan biraz daha yeni ve R W A üzerinde olduğu için Keeta'yı incelemiş olacağız. Temel anlamıyla neler olduğuna, bizim için neler sunduğuna bakacağız. İlk başta Treehouse'dan başlayalım. Aslında Treehouse merkeziyetsiz ve fix bir şekilde getiri vaat eden katman bir, bir proje. Burada Treehouse kendi üzerinde beş yüz otuz sekiz milyon dolar gibi bir değer bulunduruyor ve aynı zamanda elli iki bin kullanıcı tarafından da kullanıldığını iddia ediyor. Zaten ilk başta coin dağılımları ve aynı zamanda airdrop olaylarından dolayı bu miktarları bu görmesi oldukça normal. Kendi üzerinde üç farklı ekosistem ürünü var. En son Kernel'de de bunu görmüştük. Kernel'de de tek bir projenin altında birkaç farklı ekosistem ürünü ve bu ekosistem ürünlerinin de genel anlamıyla adaptasyonunun yüksek olduğunu görmüştük. Burada T-Assets, Door ve G A I olarak ayırmışlar. Her birinin aslında ayrı internet sitesi var. Door olarak anlatmaya çalıştığı fix bir şekilde getiri sağlayan devrimsel bir sistem olduğunu iddia ediyorlar. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi de Treehouse ekosisteminin genel prensipleri sebebiyle geliştirmiş oldukları merkeziyetsiz ve agnostik bir ekosistem olduğunu söylüyorlar. Burada aslında beş tane rol ve bir tane misyon belirlemişler. Burada operatör olarak katılanlar ve operatörlerin sağlamış olduğu entegrasyonlar var. Bunun harici panelist olarak gözükmüş oldukları bir sistem var. Bu sisteme referans verenler var. Delegator olarak verenler var. Burada asset seçenler var ve en son kullanıcılar var. Aslında burada temel olarak yapmaya çalıştıklarını dijital varlıklar için belli referans noktaları belirlemek ve bunların sayesinde de hem Bu fi-, ürünlerin fiyatlanmasını sağlamak, hem bunların hedgelenmesini sağlamak. Yani hedge işlem dediğimiz, normalde bir kripto işlemi açıyorsanız, örneğin yüz dolarlık bir long açıyorsanız ne olur ne olmaz diye otuz dolarlık, otuz beş dolarlık da short açtığınız aslında paranızın ve riskinizin dengelenmiş olduğu bir sistem. Bunun üzerinde çalışıyorlar. Hem burada portfolyoların geliştirilmesi hem trade işlemlerinin geliştirilmesi üzerine odaklandıklarını söyleyebiliriz. Özellikle de buradaki Door ürünüyle beraber üzerine çalışmış oldukları nokta geleneksel finans üzerindeki referans noktalarının, buradaki referans puanlarının daha da ilerisine geçmek. Bunu agnostik accuracy, yani oyun teorisini de kendi içerisinde kapsayacak şekilde yapmak ve merkeziyetsiz bir şekilde yapmak amacını benimsemişler ve bunun üzerinden ilerliyorlar. Burada gördüğümüz üzere genel olarak ekosistem bundan ibaret. Bunun haricinde tabii ki belli başlı ürünleri var. Gaia Foundation olarak yine bir ürün daha koymuşlar. Baktığımız zaman bu en son DeFi projeleri üzerinde gerçekten ilgi çekici ekosistemi olan projelerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Temel olarak oluştur-, oluşturmaya çalıştıkları, oluşturdukları ekosistem aslında DeFi'nin kullanım alanlarını genişletmek ve buradaki belli bir noktaya yönelmiş şekilde çözümler sağlamak. Aslında entegrasyonu sağladıkları belli başlı burada projeler var. Tabii bunların çoğuyla aslında belli açıdan kendi varlıklarını entegre ettikleri için ekosistem ürünü olarak da bunlar gözüküyor. Yalnız şöyle baktığımız zaman bunların hepsi tarafından direkt olarak desteklendiğini söylemek güç. Sadece bunlarla beraber belli başlı partnerlik anlaşmaları olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle kendi projesine geldiğimizde aslında coin olarak Tree'ye baktığımızda burada şu anlık market değeri yetmiş beş milyon ve tüm coinlerin değeri ise dört yüz seksen dört milyon. Özellikle yatırım toplamış olduğu fiyatlar bizim için oldukça önemli. Yaklaşık olarak bir round'dan yirmi milyon dolar bir civarında para toplanmış. Bunların haricinde ise on beş Nisan gibi tekrardan bir fon daha toplamışlar. Tüm coinlerin değeri ise dört yüz milyon dolar olacak şekilde buradaki fonlar toplanmış. Şöyle baktığımız zaman şu an tüm coinlerin değeri dört yüz seksen dört milyon dolar. Dolayısıyla ön satış fiyatlarına yakın olan bir proje olduğunu görüyoruz. Buradaki önemli nokta şu olabilir. Ön satış fiyatına yakın dediğimiz, hatta biraz daha altına dediğimiz Newton yukarı doğru sert bir mum atmıştı. Dolayısıyla burada da biraz daha akümülasyon sonrasında bir saatlikte veya dört saatlikte belli başlı mumlar atabilir. Ama bu piyasanın hem durumuna bağlı hem de sürekli yukarı gideceği anlamına gelmez. Belki de iğne olarak kalacak. Yani tekrardan bu fiyatların altına inecek. Henüz bunun hakkında konuşmak için oldukça erken diyoruz.
Kilit açılım takvimine geldiğimiz zaman buradaki kilit açılım takvimi esasen önümdeki bilgisayarda açık. Şimdi kilit açılım takvimine geldiğimiz zaman önemli noktalardan bir tanesi aslında aylık olarak açılımları var ve bu aylık açılımlarında ciddi bir miktarı özellikle belli bir zamana kadar dikey bir şekilde açılıyor. Yani lineer bir şekilde buradaki açılımlar devam ediyor. Sert bir kilit açılım takvimi olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla Treehouse özelinde ben biraz daha beklemenin avantajlı olabileceğini düşünüyorum. Biraz daha bekleyelim. Hem kendi üzerindeki ekosistem ürünleri netleşsin, hem de burada bakalım gerçekten kendi kurmuş oldukları ürünler üzerinden belli bir kullanıcı kitlesi oluşturabiliyorlar mı? Buradaki T-Assets olarak oluşturdukları ekosistem ürünü aslında biraz daha hem merkezi finansın hem de merkeziyetsiz finansın ilerisi anlamına gelebilir. Burada biraz daha ileri seviye ürünler ortaya koyabilirler. Dolayısıyla bu ürünlerin genel durumu genel olarak aynı zamanda buradaki D O R sistemini nasıl çalışacağı, bunlar oldukça önemli noktalar. Yani DeFi projelerinde ben biraz daha bekleme taraftarıyım. Özellikle ilk çıktıktan sonra bakalım buradaki airdrop alanlar satacak mı veya airdroplardan sonra üzerindeki kilitli değer azalacak mı? Bunlar oldukça kritik, önemli noktalar. Dolayısıyla şu an için beklemek önemli diyebiliriz. Aslında buradan en son özet geçecek olursak burada blockchain katmanı var. Bu blockchain katmanı üzerinde T-asset'lerin bulunmuş olduğu katman var. Bunlar D O R operatörleriyle beraber etkileşime giriyorlar. Ve bu varlıklar üzerinden hem katman bir olarak stake edilenler hem de bunun haricinde D O R sisteminin katılımcıları olarak demin size belirtmiş olduğum katılımcılar ekosistem üzerinde rol oynuyor. Dolayısıyla da temel sonuç olarak bunun üzerinden bir yaklaşım geliştirmişler. Yine yenilikçi DeFi protokollerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman kilit açılım takvimi olarak belirli olmayan, ne yapılacağı belli olmayan herhangi bir arz bulunmuyor. Bunu takvimde güzel bir şekilde detaylandırmışlar. Dolayısıyla baktığımız zaman da neyin ne zaman açılacağı oldukça belli. Bu avantaj diyebiliriz. Takıma yüzde on iki civarında bir pay vermişler. Yine kabul edilebilir bir pay olduğunu söyleyebiliriz. Bunun haricinde topluluk üzerinde yine airdrop'u yapmışlar. Zaten genellikle topluluk ödülleri açılmış. Bunun haricinde de lineer bir şekilde giden kilit açılım takvimleri var. Dolayısıyla biraz daha aslında genel coin fiyatı üzerinden yorum yapmamız gereken bir noktada. Şimdi şuna bakalım. Toplam olarak toplanan fon resmiyette yirmi milyon dolar. Bunun haricinde on beş Nisan'da da bir satış yapılmış ve bu satışta da tüm coinlerin değeri dört yüz milyonmuş gibi yapılmış. Bunu cebimize koyduk. Yani yaklaşık olarak projenin yüzde on sekiz civarını aslında biz yatırımcıya satmışız. Ön satıştan satılmış. Yani buradan kurumsal yatırımcılar almış. Bu da yaklaşık olarak yirmi milyon dolar yapıyor. Dolayısıyla bunu beş ile çarptığımız zaman projenin beşte biri, yaklaşık beşte biri yirmi milyon dolara satıldıysa tüm coinlerin değeri yüz milyon dolarmış gibi satmışlar. Bir de ekstradan tekrar bir ön satış yapmışlar. Yani şöyle baktığımızda hadi biz onu da dört yüz olduğu için ortalamasını yukarı çıkartalım. Bu projenin tüm coinlerinin yaklaşık değeri yüz elli iki yüz milyon dolarmış gibi bir ön satış yapılmıştır. iki yüz milyon dolar optimistik, daha da coinlerin değerli olduğunu düşündüğümüz bir tahmin. Ama bence yüz, yüz elli civarında bunu satmışlardır. yüz elli milyon dolar civarında bir coin'in ortalaması düşmüştür. Dolayısıyla şu an ön satıştan alanlarda üç x karda. Bunu söylemekte fayda var. Çünkü buradaki dört yüz milyonluk toplam fonlama dediğimiz miktar en son yapılanlarda satılmış. Bunun öncesinde de üç dört tane farklı round yapmış. Yani bu noktada bizim için önemli olan buradaki dört yüz seksen dört milyonun yaklaşık olarak bir iki yüz civarına kadar, yüz elli iki yüz civarına kadar düşmesini beklemek olabilir. Onun haricinde en son Kernel'de de böyle toplam kilitli değer yüksekti ve Binance üzerindeki, Binance ekosistemi üzerinde çalışan projelerden bir tanesiydi. Yalnız en son sonuç olarak o kadar bizi tatmin eden bir hareket yapmadı. Yani zaten biz uzun vadeli sepete vesaire eklememiştik ama bayağı sıkıntılı bir fiyat hareketi yaptı. Aslında ilk çıktığı fiyattan ciddi anlamda eridi. Dolayısıyla bunu da beklemekte fayda var. Çok fazla risk almaya değer olduğunu düşünmüyorum. Şimdi Keeta'ya bakalım. K T A olarak geçiyor. Keeta olarak yazılıyor. Bu katman bir, bir blockchain ve bu blockchain ağı üzerinde merkeziyetsiz varlıklar var. Aynı zamanda gerçek dünya varlığı olarak geçen R W A'lar var. Bunun ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Temel anlamıyla nasıl bir aksiyonda bulunabilir, buna bakacağız. Öncelikle ilk olarak grafikte gördüğümüz şey ciddi anlamda yükselmiş. Üzerine ciddi anlamda son zamanlarda özellikle volüm girmiş bir proje. Bu tabii belli bir riski kendi etrafında doğuruyor. Çünkü en son dipten, tüm zamanların en düşüğünden yaklaşık olarak yüzde on beş bin yukarıda olan bir projeden bahsediyoruz. Bunu bir cebe koymakta fayda var. Bunun haricinde listelenmiş olduğu marketlere bakacağım. Ondan sonra da projenin detaylarına girmiş olacağım. Buradaki listelenmiş olan marketler Aerodrome dediği Base üzerinde olan merkeziyetsiz bir finans ağı. Dolayısıyla bunun üzerinde listelenmiş. Aynı zamanda Uniswap'ın Base kısmında listelenmiş. Bunun haricinde BingX'te listelenmiş ve başka bir listeleme bulunmuyor. Şu an ilk buradan yapacağımız çıkarım fiyatının çok volatil olabileceği ve şu anki fiyatların çok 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 riskli olabileceği. Bunu yaparken en temel çıkarımım şu. Zaten hacim olarak düşük hacimli olan yerlerde listelenmiş ve aynı zamanda Son zamanlarda da ciddi bir yükselişe sebebiyet vermiş bir coin. Şimdi gelelim genel olarak ne inşa etmeye çalışıyorlar. En son coin, K T A Coin özelinde de yorumumuzu yapmış olacağız. Buradan tekrardan da K T A'nın internet sitesine eriştiğimizde ağların birleştiği bir nokta olarak kendini tanımlıyor. Aslında blockchain varlıklarını ağlar arasında hareket ettirebileceğiniz, gerçek dünya varlıklarını trade edebileceğiniz ve on milyon T P S'e kadar işlem sağlayan, aynı zamanda milisaniye olarak da dört yüz milisaniyede işlemlerin tamamlanmasını sağlayan bir blockchain yapısı ortaya koymuşlar. Keeta zaten adı da bizim Cheetah'yı andırıyor. Cheetah imgesini de kullanmışlar. Büyük ihtimalle Keeta buradaki bir Avrupa dilinde direkt olarak Cheetah demek. Şimdi baktığımız zaman buradaki önemli noktalardan bir tanesi şu. Buradaki T P S olayı gerçek olabilir. Bu T P S'ler teorik olabilir veya pratikte de bunu denemiş olabilirler. Ama önemli olan noktalardan bir tanesi zaten on milyon T P S gibi bir kullanım olması pek mümkün değil. Yani aynı anda on milyon işlemin olabileceği bir ağ yapısı mümkün. Ama bu ağa ihtiyaç o kadar da mümkün olmayabilir. Buradaki dört yüz milisaniye aslında işlemlerin dört yüz milisaniyede tamamlanıyor olması bence daha iyi bir özellik. Daha ilgi çekici bir özellik. Google C E O'sunun ve Keeta yatırımcısı olan Eric abimizin burada söylemiş olduğu bir söz var. Temel olarak Keeta'nın diğer tüm çözümlerin hepsini topladığımızda onlardan bile daha ölçeklenebilir ve daha efektif bir çözüm olduğunu söylüyor. Burada kendi üzerinde tokenizasyonlar yapıldığını söylüyor. Aynı zamanda K Y C üzerinden buradaki blockchain ağlarında özellikle gerçek dünya varlıklarını kimin alıp kimin sattığı, para aklanıp aklanmadığı önemli noktalar. Dolayısıyla bunların olmaması için K Y C sisteminin de entegre edildiğini söylüyor. Bu da böyle bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında merkeziyetsiz bir market ağı kurmuşlar. Dolayısıyla gerçek zamanda likitler akıyor, gerçek zamanda emirler akıyor. Bunu S E I de yapmaya çalışıyordu. Önemli bir nokta. Çünkü buradaki özellikle merkeziyetsiz anlamda yapılan trade'lerin gerçek zamanlı olabilmesi için ciddi bir ağ yapısı gerekiyor. Ve aynı zamanda da cross chain arası, yani zincirler arası olan swap'ların anlık olarak yapılabileceğini söylüyor. Ve blockchain'in ileri seviyesi olarak kendini gösteriyor. Özellikle tokenizasyonun native bir şekilde yapılabilmesi, blockchain'in yapısı sayesinde direkt olarak tokenizasyon yapılabilmesi, yani akıllı kontratlarla çok fazla etkileşime girilmeden yapılması bir avantaj olarak burada gösterilmiş. Aslında belli açılardan bir avantaj olabilir. Özellikle akıllı kontratlarda açık olma olasılığını düşündüğümüz zaman bir avantaj olarak karşımıza çıkabilir. Bunun haricinde direkt olarak Keeta üzerinde çalışabilen protokoller oluşturabileceğinden bahsediyor. Yani R W A'lar üzerinde ciddi anlamda iş yapabileceğinden bahsediyor. Temel olarak burada Keeta projesi bundan ibaret. Burada bir testnet'i var.
Testnet üzerinde de yine faucet kısmına gelip coin alabilirsiniz. Testnet coin'i gerçek gerçek dünyada bir değer vaat etmeyen bir coin ama burada işlemleri deneyebilirsiniz. Onun dışında Vault ve Explorer var. Aslında ağın yapısına geldiğimiz zaman henüz şu an aktif olmayan bir ağ, testnet ağı ve bu testnet ağı olmasına rağmen ciddi bir değerlemeye ulaşmış. Büyük ihtimalle Base ağı üzerindeki piyasa yapıcıların da dikkatini çekmiş olan bir proje. Çünkü en son yapmış olduğu yükseliş biraz daha bunu andırıyor. Birileri gelmiş ve önem arz etmiş bu proje. Dolayısıyla fiyat çok çok yukarıya çekmiş. Burada işte anlık zaman üzerinden ne kadar sürede cevap verdiği üzerinden yine bir grafik koymuşlar. Bakın alt kısımda, üst kısımda T P S olarak mesela demin bire çıktı, geri düştü. Bunu demin size söylediğim muhabbet aslında bir tane işlem yapıldığı için şu an bir oluyor T P S. Yani on milyona kadar bu teorikte mümkün olabilir. on milyona kadar işleme çıkıyor olabilir ama pratikte zaten on milyon işlem yapılmadığı için o kadar önem arz etmediğini demin size söylemiştim. Temel olarak bunun üzerine gelişen bir proje. Bunu çok büyük ihtimalle dediğim gibi Keeta'ya Base ağı üzerinde yapılan önemli oturumlarda Base üzerinde yatırım yapmayı seven yatırımcı kitlesinde belli bir hissiyat uyandırmış ve bununla beraber ciddi anlamda değerlenmiş bir proje. Şu anki market koşullarında benim R W A sepetime ekleyebileceğim bir proje değil. Bunun da temel sebebi volümün düşük olması, son zamanlarda ciddi yükselmiş olması ve buradaki borsalarda da temel olarak söyleyebileceğimiz net likiditeli, likiditesi yüksek bir borsa olmaması bu fiyatlardan benim ekleyemeyeceğimi gösteriyor. Ama benim ekleyemeyeceğim demek veya benim almayacağım demek bu projenin yükselmeyeceği veya çok iyi bir yere gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Tekrardan bunu söylemekte fayda var. Buradaki kilit açılım takviminde her şeyi belirtmişler. Belli bir şekilde erken yatırımcıların alacağı coinler var ama bunlar yaklaşık olarak bu yılın Eylül ayı gibi açılacak. Bunun haricinde önemli noktalardan bir tanesi takımın coinleri Aralık iki bin yirmi beş gibi açılacak ve bunun haricinde lineer her şeyin belli olduğu bir kilit açılım takvimi ortaya koymaya esasen çalışmışlar. Şöyle baktığımız zaman da aylık açılımlarla gidiyorlar. Bakalım bu proje eğer bu fiyatlarda tutunabilirse ve likiditesi yüksek bir şekilde tutunabilirse gerçekten beni de şaşırtmış olacak. Temel anlamıyla fikir güzel. Uygulanabilirliğin olması için ana ağı görmemiz lazım. Ana ağın üzerinde biraz daha tokenize olmuş olan projeler görmemiz lazım. Böyle baktığımız zaman R W A'lar alanında, gerçek dünya varlıkları alanında çok ciddi bir ilgi var ve en önemli aslında noktalardan bir tanesi de bu. Çünkü en son kriptolar üzerinde etkileyici olan muhabbetlerden bir tanesi tokenizasyon. Bunu dürüst bir şekilde söyleyebiliriz, net bir şekilde bunu söyleyebiliriz.
Bakalım, biraz daha gerçek dünya varlığının tokenize olduğunu görmek isterim. Şahsen şu an ben size kafadan söyleyebilirim. En çok Ethereum üzerinde var. Bunun dışında Z K üzerinde, Z K S N C üzerinde var. Aptos üzerinde ciddi bir miktarda tokenize varlık var. Stellar üzerinde var. Arbitrum üzerinde var. Optimism üzerinde biraz biraz var. Ama aslan payı halen Ethereum'un elinde. Dolayısıyla da R W A'lar biraz daha buranın üzerinde, bu eksende ilerleyecektir. Aynı zamanda Solana da bu pastadan pay almaya çalışıyor Stellar'la beraber. Bunları söyleyebilirim. Dolayısıyla çok fazla rakibi var. Bakalım ilerleyen zamanlarda bize neler gösterecek. Base ağının R W A'lara tutunan kısmı olabilir. Yalnız burada yine katman bir bir blockchain olması ve Base üzerinde çalışmıyor olması da risk olacak. Direkt bir şekilde Base'ten alabileceği bir destek konusunda da bunun zor olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla temel olarak bunlardan bahsedebilirim. Şimdi Arena Z'ye bakalım. Arena Z'nin ne olduğunu anlamak için öncelikle Loka'ya bakmamız lazım. Loka yıllar yılı Binance üzerinde listeli olan ve Binance'ın kendi başlatmış olduğu projelerden bir tanesiydi. Bunun bir oyunu var ama inanın yani bu oyunu oynayan belki beş kişi on kişi şu an aktif, ya buluruz ya bulamayız. Bunlar en son delist'e doğru gidiyordu Binance üzerinde. Ya delist olacaktı ya yeniden markalaşacaktı. Binance bir şans daha verdi esasen. Dolayısıyla tekrardan kendi projelerini markalaştırma şansı elde ettiler. Bu markalaşmalarda da şöyle bir risk var. Çoğu proje artık son raddeye geldiği zaman son bir can havliyle bunu yapıyor. Markalaştıktan sonra ciddi yükselen bir coin düşündüğüm zaman bir tek önceden bir tane Terra diye bir coin vardı. Bu Luna Terra değil, başka bir Terra vardı. Vanar, Vanri, Vanar tarzı bir projeye dönüşmüştü. O hem oyun ekosistemiyle ilgiliydi hem de güçlü partnerlikler, market yapıcısının da katkısıyla ciddi anlamda kendini yukarı çekmişti. Onun haricinde çoğu olduğu yerde duruyor. Bu aslında Binance'ın delist haricinde vermiş olduğu şanslardan bir tanesi. Büyük ihtimalle buradaki delist şansını da bu adamların yatırımından dolayı verdi. Bu A on altı Z ciddi anlamda kriptolar üzerinde yatırım yapan bir şirket. Demek ki halen Binance Labs ve bunların elinde belli bir miktar coin var. Dolayısıyla biraz daha suyunu çekip <laughs> ondan sonra karar vermek isteyeceklerdi. Delist edelim mi etmeyelim mi diye. Şimdi Arena-Z olarak yeni turu token çıkarmışlar. Burada en önemli noktalardan bir tanesi bakın Superchain olarak geçiyor. Superchain ne demek? Optimism üzerinde çalışan, nasıl Ethereum üzerinde katman ikiler varsa Arbitrum ve Optimism'in aynı zamanda Z K S N C'nin kendi stackları var. Yani coin geliştirme kitleri var. Bunu kullanıp siz de kendi coin'inizi, kendi blockchain'inizi çıkartabiliyorsunuz. Bunlar da Optimism'inkini kullanmışlar. İnternet sitesine girdiğimiz zaman burada bir lokayı yirmi A iki Z edecek şekilde değiştirdiklerini görüyoruz.
Aynı zamanda internet sitesinde de belli başlı değişiklikler yapmışlar. Şöyle aşağı indiğimiz zaman A'dan Z'ye oyun anlayışını değiştirecek bir proje üzerinde çalıştıklarını söylüyorlar. Ve buradaki Web üç oyunlarının bulunmuş olduğu bir genel ekosistem oluşturmaya çalışmışlar. Yani buranın Steam'i gibi düşünebiliriz. Belli başlı oyunlarla anlaşmışlar. Bunu yapmaya çalışan Magic vardı, Gala Games vardı. Yani aslında bu da çok popüler ve birazcık eski bir fikir. Daha doğrusu bunlar iki bin yirmi bir yılında çok popülerdi bu tarz olaylar. Böyle geldiğimiz zaman işte N F T'ler üzerinde kullanabileceğinizi söylüyor. Bunun haricinde kendi partnerliklerinden bahsetmişler. Buradaki partnerlikler arasında Binance Labs partnerliği önemli. Optimism üzerinde O P Stack'i kullanmış olması, en azından belli bir ekosisteme ait olması, biraz daha kategorize edilebilecek durumda olması. Bunlar esasen ufak ufak artılar. Bunun haricinde internet sitesine geldiğimiz zaman genel olarak bunları görüyoruz. Şuradaki Vision kısmında internet sitesi yüklendiğinde genel vizyon olarak neyi belirlemişler ona bakacağız. Şunu söyleyebilirim. Yani bu tarz bu sefer de evet bu Visions kısmını başka bir siteye yönlendiriyorlar. Dolayısıyla karşımıza net bir şey çıkmıyor vizyonları hakkında. Yani genel olarak aslında bunlar çok genel fikirler. Dolayısıyla biraz daha eski iki bin yirmi civarından kalmış, iki bin yirmi bir civarından kalmış olan fikirler. Bu coinlerin aksiyonu, özellikle aklınıza bulunsun, bu tarz oyun coinlerinin aksiyonu ve köklü coinlerin daha çok aksiyonu tamamen burada Binance üzerinde market yapıcının nasıl davranacağı ile ilgili. Şu anlık tüm coinlerin değerinin elli bir milyon olduğunu görüyoruz. Yalnız bu kilit açılım takvimleri olsun, coinlerin dağılımları olsun, burada biraz daha soru işareti bırakarak bu yeniden markalaşmayı yapmışlar. Yani tüm coinlerin elli bir milyon olması bile aslında proje için bir mucize. Ciddi anlamda şu anlık bu değişimi fiyatladığını gösteriyor. Biraz daha ileri gitmesi için ne bekleyebiliriz? Belki biraz oyun firmalarıyla beraber yapacağı anlaşmalar projeyi ileri çıkartabilecek noktalardan bir tanesi olabilir. Yalnız genel olarak baktığımızda çok sürdürülebilir bir modeli olduğunu söylemek mümkün değil. Temel olarak iki tane güçlü yatırımcısı var. Bu iki güçlü yatırımcının istekleri doğrultusunda hareket edecek bir ekip olacağını düşünebiliriz. Burada zaten bakın çıkarmış olduğu oyunlara geldiğimizde Lock Hunters diyor. League of Kingdoms diyor. Yine bu Lock adıyla çıkmış. Lock Chronicle diyor. Bu üç oyunu direkt kendileri geliştirmişler. Bunun haricinde The New World, The New Order adında bir oyun çıkarmışlar ve Pebble City adında bir kasino oyunu çıkarmışlar.
Biraz iyilerse bu kasino oyunu üzerinden belki biraz daha yürüyebilirler. Yani kasino üzerinden bir ekosistem kurabilirler. Ama bunun olması için bir kullanıcı kitlesinin olması lazım. Bu tarz projeler çok yıpranmış olan projeler. Özellikle topluluk anlamında çok fazla topluluğa ait olan projeler değil. Zaten en son çıkan projeleri incelememizin, bunları öne almamızın noktalarından bir tanesi de biraz daha ellerinde kaynak olması. Elinde bütçe olan projeler atılımlar yapabiliyor. Belli başlı şekilde yenilikler deneyebiliyor. Daha çok eski olan projeler bu konuda geri kalıyorlar ve dolayısıyla da kanamaya devam ediyorlar. Temel olarak Arena-Z hakkında da bahsedebileceklerimiz bunlar. Çok sofistike bir proje olmadığı için çok fazla yorumda bulunmak doğru olmuyor. Çok fazla detaya da inemiyoruz. Ve bunun haricinde de ana akım bir oyunu olmadığı için de yine bu oyunlar hakkında net şekilde yorum yapamıyoruz. Mesela ilk başta bir tane strateji oyunu çıkıyor. Aslında tek bir oyun üzerinden gitse bu tarz projeler belki daha da faydalı olacak. Bunları App Store üzerine getirseler, belli şekilde oyun üzerinden de getiri elde etseler ve bu oyun üzerindeki getirileri yine coin tutanlara bir şekilde dağıtsalar, bir gelir modelleri olsa daha sürdürülebilir olurdu. Şu an için böyle bir şey olduğunu görmüyoruz. Daha çok N F T'ler üzerinden, buradaki N F T sahipliği üzerinden yürümeye çalışan bir proje görüyorum. Tabii artık kendi blockchain'leri var. <laughs> Yani bu da coin'e ufak da olsa bu blockchain üzerinde belli başlı fee'lerin ödenebilmesi için bir şans verecek. Katman iki bir şekilde Ethereum'u ölçekliyorlar. Yani çok özel bir fikir olmadığını söyleyebilirim. Temel olarak bu videoda Arena Z'den bahsettim. Onun haricinde Keeta'dan bahsettim. Ve ilk olarak da en son Binance üzerinde listeli olan Treehouse'dan bahsetmiş oldum. Bu videoda